Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us'ta nasıl hile yapacağınızı göstereceğim yani. Hilelerimiz arkadaşlar Telegram'dan gene bakıyoruz. Mesela arkadaşlar süresiz kill alma, toplantıyı bitirme, tüm kostümler, hız ayarlama, görüş mesafesini arttırma gibi hileler olacak arkadaşlar. Ben bunun linkini gene aşağıda yorumlar diyorum, açıklamada vereceğim arkadaşlar. Oradan siz de benim linkimden gidip indirebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben YouTube Premium'dur, Netflix'tir. Onların hepsini de kullanıyorum kendim. İlk önce kopyalıyorum şuradan. Sizin kopyalamanıza gerek yok. Hatta en son en komik Netflix filmi yazmışım. Yani böyle komedi filmi falan aramışım. Eğer arkadaşlar Netflix'e falan sorun yaşarsanız bana yorumlarda belirtin. Şimdi arkadaşlar zaten Among Us'u çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyeniz yoktur yani. Şu hemen binsin. Arkadaşlar yani <clears throat> arkadaşlar Telegram kanalımıza da tabii ki de bir üye olursunuz. Mesela Telegram kanalımızda bunların yani bu gördüğünüz yerin Blue TV, Buhu TV, D Smart Go, Bein Connect, Netflix, TV Go gibi şeyler var. Onların hepsini bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta siz bana mesaj atarsanız mesela ne gelmesini istiyorsanız herhangi bir şeyin mesela istediğiniz bir şey, uygulamanın premiumunu istediniz mesela hemen bana yorumlardan belirtin veya Telegram'dan bulabilirsiniz benim Beyhan diye.
Oradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince videoları kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Zamanınızdan çalmamaya çalışıyorum. 21 dakika kaldı derken hemen aç abi. Kendi internetim yok mu? Hemen yüklendi arkadaşlar. Arkadaşlar bu hani abi sen hileyi yüklemedin falan diyebilirsiniz. Hileli olaraktan geliyor arkadaşlar. Gene aynı serverlara katılıyorsunuz. Ben de niye yüklenemedi? Ben de Among Us var herhalde ya, o yüzden. Yani arkadaşlar eğer Among Us'unuz varsa da onu silmek zorundasınız. Çünkü yani o Netflix'in yani olmuyor arkadaşlar. Yani bir uygulamayı iki kere indiremezsiniz değil mi? Bu da öyle arkadaşlar. Ben de şimdi Among Us birazdan silerim. Ben videoyu bitireyim burada arkadaşlar. Arkadaşlar eğer video hoşunuza gittiyse abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Abi çok işime yaradı, teşekkür ederim veya like de atarak da beni mutlu ediyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar bu arada hani Netflix arada bir sorun olabilir. Onu da ne yapacaksınız biliyor musunuz? Silip tekrardan yükleyin yani. Dosyalarında oluyor zaten. Silip tekrardan yüklediğinizde düzeliyor aynı şekilde. Mesela film yüklediniz. Abi ben film yüklerim ama onlar gidiyorum falan derseniz gitmiyor. Onlar sizin galerinizde bulunuyor. Normal Netflix'te galerinizde bulunmuyor. Yani bunun da bir özelliği bu. Mesela La Casa de Papel filmini indirdim. Ben arkadaşlarım La Casa de Papel dizisini indirdim. Onun arkadaşlarıma da attım yani ben. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Abone olup like atmayı da unutmayın. Tekrardan söyleyeyim ben. Bay bay.